Tehdit gezgini kısmı, yaşanan olayları merkezleştirerek ve filtreleyerek türüne, tehdit tipine, yakaladığı modül gibi birçok özelliğe bağlı olarak olaylar üzerinde daha kolay araştırma yapabilmemiz için sunulan bir özelliktir. Hangi cihazlarda ne yaşandığını daha kolay bir şekilde görebilmek için filtreleme özelliği de bulunuyor. Burada tespit tarihini son yirmi dört saat, son yedi gün, son otuz gün veya özel olarak burada belirtebiliriz. Yine sınıfına göre filtreleme özelliği kullanabiliriz. Alınan eyleme göre burada filtreleyebiliriz veya uç nokta adına göre filtreleme işlemini yapabiliriz. Yaşanan olayların üzerine tıkladığınızda size yaşanan olayla ilgili birçok bilgiyi sunuyor. Sunulan bu bilgilerle olaylar üzerinde daha kolay araştırma yapabiliyoruz. Burada bir dosyada virüs algılandığını bize söylemiş. Burada yine tehditin adını, tehditin tespit tarihini, Bitdefender'ın bu olaya karşı ne gibi bir eylem aldığını, algılanan modülü, algılama teknolojisini burada tehdit bilgisi kategorisinde görebiliyoruz. Yine dosyanın bilgilerini de bize burada veriyor. Yine sınıfını burada bize gösteriyor. Dosyanın yolunu, dosyanın hash kodunu burada yine dosya bilgisi kategorisi altında burada görebiliyoruz. Etkilenen uç noktada da burada birkaç bilgi bize burada sunuyor. Uç noktanın adını, uç noktanın türünü, uç noktanın I P'sini, uç nokta hangi burada politikayı almış bunu burada bize gösteriyor. Yine uç noktanın risk puanını biz burada görebiliyoruz.